Merhaba arkadaşlar, Anpa Gross'a geldim. Şimdi indirimli ürünleri çekeceğiz. Hadi başlayalım. Siz de lütfen abone olun. Bakın bu girişte terlikler var arkadaşlar. Bunlar yüz elli lira. Pazar gibi <laughs> aynı burası. Parmak arası falan her türlü terlik var. Bakın şunlar çok tatlı. Kabarık kabarık. Evet, burada toplar da var. Toplar e, beş yüz lira. dört yüz, üç yüz elli lira. Öyle fiyatları değişiyor. E, Skytech e, vantilatörler yedi yüz doksan lira arkadaşlar. E, şöyle ayaklı olanlar yedi yüz doksan bu şekilde. Sonra bu şekilde hem standlı hem ayaklı olanlar da bin üç yüz doksan lira. Bakın slipiler arkadaşlar yetmiş beş lira yüzlü. Ondan sonra burada Bingo'nunkiler falan var yetmiş üç lira. Vallahi burası böyle, bu sıra tamamen bu reyon daha doğrusu. E, bu şekilde temizlik havlusu. Bakın buradaki yastık kılıfları yetmiş lira ikili olarak satılıyor. Evet, böyle güzel renkleri var. Sonra burada şeyler de var. E, lastikli çarşaflar. Onlar da yüz lira. Evet, lastikli çarşaflar yüz lira. Güzel böyle yumuşacık yumuşacık renkleri de var. Evet, yağ fiyatları arkadaşlar. Yudum yağ üç yüz seksen lira. E, üç adetle sınırlıymış bu arada yağlar. Bakın yoncalar e, üç yüz yirmi lira. Yonca yağı güzel bu arada. Ben bundan kullandım. Herkes zaten buradan alırken övüyordu. Gerçekten de güzelmiş. Orkide yağlar da e, üç yüz kırk lira. Bakın yudum teneke e, dört yüz lira. E, bir yağ teneke de üç yüz seksen lira. Evet arkadaşlar, tat salçalar kırk lira. Çok güzel dizmişler. <laughs> Tamek salçalar otuz lira. Tamek salçaların fiyatı güzelmiş değil mi? otuz lira, bir tane alalım. Ee, öncü salçalar aa, elli altı lira. Neden? Çok pahalı değil mi arkadaşlar öncü salça? elli altı lira. Yani iyi olabilir de o kadar da yani bilemiyorum. Bakın dokuz yüz gram e, bu şekilde ipek salçalar kırk altı lira. Böyle büyük e, salçalar da var burada.
Bakın e, altmış beş lira Süper Fresh'in e, mısırı. E, Tukaş'ınki de altmış lira arkadaşlar.
Keyifli alışverişler dileriz.
Ben alalım. Evet, makarna fiyatlarına gelirsek arkadaşlar. E, Pasta Villa makarnalar yirmi dört buçuk lira. Bu da Pasta Villa'nın e, çocuk makarnaları. Bakın harfli harfli. Böyle çeşitleri de varmış yani. Ondan sonra evet. E, bu oba makarnalar on iki buçuk lira arkadaşlar. E, Ankara makarnaları yirmi üç lira. Filiz makarnalar da yirmi üç lira. Evet, un fiyatlarını da güncel olarak söyleyelim. Meram un yüz beş lira arkadaşlar. Katmer un doksan dokuz lira. Sinangil un yüz yirmi beş lira. Eriş un da yüz on lira. Evet, dana kuşbaşı arkadaşlar dört yüz doksan lira. Ee, kıyma şu anda gözükmüyor ama kıymanın kilosu da dört yüz yetmiş liraymış.
K B G Altınoluk mağazamıza hoş geldiniz.
Bahçıvan'ın böyle krem peyniri yetmiş lira arkadaşlar. Gedik marka bu şekilde nuggetlar. Kaç gram bu? altı yüz gram seksen lira. Evet. Bu peynirler de arkadaşlar iki yüz liraymış. Kilosu ama çok pahalı. dört yüz elli liraya geliyormuş kilosu. Lezita bu şekilde bütün piliçler yetmiş beş lira kilosu. Bakın üçlü labne peynirler yüz on lira arkadaşlar. Sonra Öz Ünallar bu şekilde dilimli kaşar peynir iki yüz on beş lira. Evet. Keskinoğlu sosis yetmiş lira. yedi yüz elli grammış. Bakın burada böyle e, tereyağlar falan da var. Bilmiyorum hani nasıldır. Salatalığın kilosu on sekiz lira. Evet, biberlerin e, kilosu altmış lira. Domates de elli liraymış.
Evet, köy biberi elli lira. Kapya biber altmış lira. Kabak da yirmi üç lira.
Bir tane alıp
Dolmalık biber de kırk beş lira. Ee, karpuzun kilosu yedi lira arkadaşlar. Gayet iyi. Kavunun kilosu yirmi beş lira. Bu yirmi lira. Bunun kilosu. Patlıcanın kilosu yirmi lira arkadaşlar. Ee, burada böyle bostan patlıcanı var. Ee, bu da otuz beş lira. Sonra çeri domates yüz liraymış. Kıl biber de yüz lira. Bunlardan çok güzel turşu oluyor. Ama tabii pazardan daha uygun alabiliriz. Değil mi? Fasulyenin kilosu elli lira. Ee, bu domatesler de on sekiz lira. Evet. Evet, soğanın kilosu on üç lira arkadaşlar. Soğanlar da taptazecik. Çok çok güzel. Ee, patatesin kilosu da on sekiz lira. Evet, semizotu yirmi lira. Büyüklüğü ne kadarmış? Güzel, gayet güzel. yirmi lira. Ee, göbek on beş lira. Bu şekilde. Sonra arkadaşlar lahana otuz beş liraymış böyle bağı. Nane bu şekilde. Ne kadar? Hmm, çok güzel kokuyor ya. on iki liraymış. Ay harika kokuyor valla. Sonra reyhan ne kadarmış? Reyhan yirmi iki lira. Biraz solmuşlar ama. Yumurtanın e, kolisi otuzlu olarak arkadaşlar yüz kırk lira, haberiniz olsun. Size şu kıvırcıkları da son olarak söyleyeyim. yirmi lira kıvırcıklar. Tertemiz ve kocaman. Evet, yirmi lira fiyatları. Durumlar böyle arkadaşlar. Buradan çekeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.